Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size bu videomda oldukça basit olan kağıttan kitap ayracı yapımını göstereceğim. Bu benim daha önce yapmış olduğum kitap ayracı. Bugün sizlerle tatlı tilki şeklinde kitap ayracını yapacağım. Başlayalım. Öncelikle önümde yirmiye yirmi santim olan kağıdım bulunmakta. Siz bunun boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Kağıdımın üstteki ucunu alttaki ucuna doğru kıvırıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyorum. Şimdi kağıdımın alttaki ucunu ortadaki çizgiye doğru getiriyorum. Kalan kanatları yukarıdaki noktaya doğru birleştiriyorum. İki tarafı da yan yana özenli şekilde getirmeye dikkat edin. Yukarı doğru katladığımız yerleri aşağıdaki noktada birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi kağıdımızın arasında bir boşluk var. Bu boşluğa doğru kağıdımızı kıvırıyoruz ve böylelikle tilkinin kulaklarını yapmış oluyoruz. Evet, artık kitap ayracımızın taslağı hazır durumda. Geriye birkaç ufak detay eklemek kaldı tilkimiz için ve sonrasında kitap ayracımızı kullanabiliriz. Ve kitap ayracımızın bitmiş hali. Beğendiyseniz beğene basmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.